İstanbul Yenibosna'ya gideceğiz. Yenibosna'daki indirim çadırı neredeyse her sene kuruluyor. Yani bir anlamda artık klasikleşti. O çadır yine kuruldu. İçinde yine ünlü markalar ve müthiş indirimler var. Ama bu yıl bir farklılık var. İşin içine yardım da girdi. Gelirlerin %20'si omurilik felçlilerine gidecek.
Vallahi indirim varmış. Biz de koşa koşa geldik arabayla.
Montlar, ayakkabılar, kazaklar hepsi marka ve hepsi %70 indirimde.
Çadırımız aslında sosyal sorumluluk projesi kapsamında kurulmuş bir çadır. Çeşitli markalar var içerisinde. Bizim gelirimizin %20'si Omurilik Felçleri Derneği'ne ve Sakatlar Derneği'ne bağışlanacak.
İndirimi duyan koşup geldi. İşin içinde bir de yardım olunca çadır dolup taştı.
Geliri omurilik felçlilerine bağışlanacak olan markalar çadırında %50 hatta %60'a varan indirimler var. Mesela bu gördüğünüz ünlü markaya ait bir kaban. Mağaza satış fiyatı 200 lira. Fakat markalar çadırından alırsanız eğer bu mont sadece 99 lira.
Çocuklara bir şey baktık ama genelde yetişkinler için gayet ucuz ürünler var. Gezmeye devam. Bakıyoruz şu anda.
Kışın vazgeçilmezi kazaklar yine markalar çadırında rengarenk desen desen. Fiyatları ise yine etiketin yarısı. 30 liralık kazaklar sadece 14,95.
Kazaklara bakıyorum. Fiyatları çok uygun. 14,95'e düşmüş.
Markalar çadırında sadece kıyafetlerde indirim yok. Ayakkabı reyonuna geldiğimizde %100 deri olan bu ayakkabının hemen çeviriyoruz. Fiyatına bakıyoruz. 200 liradan 69 liraya düşmüş.
Evet, çok beğendim.
Ne kadar fiyatı?
38 TL.
Erkekler reyonunda %50, %60 olan indirim bayanlar reyonunda pozitif ayrımcılıkla kendini daha net gösteriyor. Mesela bu kaban 110 liradan 30 liraya düştü.
Ben bu terlikleri çok istiyorum ama annem almıyor kaba olduğu için.
Merhaba, yakışmış.
Evet, yakıştı.
Hayırlı olsun.
Kızımı da gösterdik. Şimdi annesi bakacak. Ben aldım. Bir de annesi görsün diye bir gönderdik bakalım.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar çok uygun gördüm. Hiç aklımda yoktu. Almaya karar verdim.
Ünlü markaların yer aldığı indirim çadırı 15 gün boyunca açık kalacak.